Rica ederim.
Şimdi burada öğrenci var mı?
Var tabii canım. Var.
Bakalım çocuklar, içinde neler var, beğenecek misiniz?
Teşekkür ederim misafirlerimize. Teşekkür ederim. Yavaşça çantalarımızı açalım, hediyelerimize bakalım.
Ali, beğendin mi? Güzel mi? İşte Latif, beğendin mi? Güzel mi?
2023 yılında buraya atandım. Burası sınıra 300 metre uzaklıkta bir köy okulu. Türlü imkansızlığın içerisinde bizler de elimizden geleni yapıyoruz ama takdir edersiniz ki bu destek sağlanmadığı sürece tek başımıza bir yere kadar yeterli olabiliyoruz. Bugün sizlerin sayesinde çocuklarımızın yüzleri güldü. Hepsinin kalemi, defteri oldu, kitapları oldu, çantası, boyası, her türlü desteği sağladınız. 2015 yılında yaşanan savaşlar malumunuz. O zaman bu köy çok etkilenmiş. Burada zaten eğitim verilemeyecek duruma geldiği için burası kapanmış okul. Fakat günümüzde artık bu sorunun birçok anlamda önüne geçildi. Güvenlik önlemleri alındığı için biz açıkçası çok tedirginlik yaşamıyoruz. Ama tabii ki zorlukları çok fazla. Bir kere uzak olması, ilçe merkezine 27 kilometre uzaklıkta olması, buranın fiziksel şartlarının zorluğu bizler için tabii ki zor ama her şey bir yana çocukların burada gerçekten eğitime ihtiyacı olduğunu görmemiz bizim daha umutlu bir şekilde devam etmemize sebep oluyor. Gayet mutluyum.
Ben dernek başkanı Yusuf Çurka, arkadaşlarımızla birlikte eğitimde eşitlik ilkesini de gözeterek Umut Çatısı Yardımlaşma Derneği kurmayı hedefledik ve bu hedefler doğrultusunda bir takım çalışmalar yaparak derneğimizi resmen kurduk. Bu okulların hiçbiri rastgele seçilmiş okullar değil, sırayla sınır bölgesinde özellikle bütün köylere gitmeyi hedefliyoruz. Hayırseverlerin de aracılığıyla biz de aracı olarak bu köylerde yeterli eğitim, teknolojik destekleri sağlamayı düşünüyoruz. Çocuklar gerçekten çok mutlu oldular. Onların yüzlerindeki gülümsemeleri görmek her şeye değer. Biz de bunu amaç edindik. Onların daha iyi şartlarda, daha mutlu bir şekilde eğitim görmeleri için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
6 yıldır köy okullarında görev yapıyorum. Buradaki atmosfer çok çok farklı.
Mutlaka dezavantajlar da var, avantajlarımız da var. Ya maalesef tabii şartlar eşit değil. Çocuklar 1-0 daha geriden başlıyorlar. Gerek dil olarak, gerek eğitim, öğretimdeki hazır bulunuşlukları diğer çocuklardan daha geride başlıyor. Bazen aile faktörü olmayabiliyor. İşte biz dernek olarak da bütün bu olumsuzluklara rağmen çocukların eğitimde daha iyi bir geleceğe kavuşmasını sağlamak.